Buyurun, kimi aramıştınız?
Merhaba şapşal. Merhaba şapşal. Şapşal. Betüş'ü göreceğim.
Ha?
Betüş'ü göreceğim. Betüş'ü göreceğim.
Tuna.
Merhaba şapşal. İyi geceler Eda. İyi geceler Dudu. İyi geceler şapşal.
Anne, Eda, kim bu adam?
Şey, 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 şey.
K karının eski sevgilisiyim. Ne? Eski karının eski sevgilisiyim. Ne? Eski karı k k
Ne, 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 ne?
Kim gelmiş tatlım?
Karın.
Kim gelmiş tatlım? Aa, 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 tatlım.
Sana senden vazgeçmeyeceğimi söylemiştim.
Ne? Ba, ba, bana burada bir, bir, bir neler olduğunu biri anlatabilir mi lütfen? Ha, ben fena alıyorum. Benim kulaklarım uğulduyor. Çok kötüyüm ben. Ne oluyor? Kabus mu bu ya? Allah Allah. Ben ne yapıyorum? Hayır o.
Beğendin mi? Duygusuz, kaba şey.
Ne oldu ya? Bu adam da kim?
Selam bücürler. İyi geceler bücürler. Ben Betüş'ün eski karısı Tuna.
Ne diyor bu adam Betüş'e? Söyledikleri doğru mu?
Bugün yaşanıp bitmiş bir şey hayatım.
Betüş, şüş. Buyurun, kimi aramıştınız? Bana bak. Karımı duydun. Şimdi defol git evimden.
Gitmezsem ne yaparsın ha?
Ne mi yaparım? Göstereyim.
Yok olmaz Sadıkçım, hayır.
Lütfen. Hayır karışma karıcığım sen.
Ay.
Sen çekil. Heh. Puh, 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 puh.
Two thousand years later.
Hmm. Bayağı sıkıymışsın. Ne? Sıkıymışsın. Ne? Sıkıymışsın.
Hoş geldiniz Sadık Bey. Niye içeri girmiyorsunuz Sadık Bey?
E terliklerimi getir, giyeyim, öyle gireyim değil mi?
Terlikleriniz portmantoda.
Şş, bana bak, bana bak, bana bak. Ben sana çalış diye para vermiyorum, tamam mı? Konuş diye para veriyorum. Getir şu terlikleri. Bu Betüş niye yalnız bu evde ha? Çocuk niye onu kafeye götürmedi?
Arkadaşını havaalanında karşılamaya gitti. Çocuk yollarda perişan olmasın diye evde bıraktı.
Vay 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 vay. Ya, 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 ya. Demek arkadaşıyla benden gizli bir takım şeyler konuşacaklar ha? İki kadın bir araya gelirse ne yapar ha? Ne yapar? Çocuk yapar. Onun için çocuğu götürmek istemediler. Hadi oğlum hadi. Aferin aferin, güzel güzel hadi. Hadi. Sağ, sağ, sağda adam var lan. Lan nereye gidiyorsun? Aptal, Allah belanı vermesin. Sağ. Ya, tut, aferin. Çak, çak vur vur. Allah belanı vermesin lan, ne aptal herif şundan. Lan böyle çaş gelip böyle çaş gelip lan böyle çaş gelip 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 ağlı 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 ağlı. Yok bir şey be. Faul diyor ya. Lan konuş.
Gel oturalım.
Lan gözlük gözüne hakem tak lan, gözüne hakem tak. Salağa bak.
Hani sen takım tutmazdın baba? Niye maç seyrediyorsun?
Ne var? Bundan sonra tutuyorum. Var mı lan bir diyeceksin? Firuze, bu ne kokusu ya?
Pırasa yapıyorum Sadık Bey.
Ya bırak Allah aşkına şu pırasayı. Benim canım pırasayı çekiyor.
Baba sen iyi misin? Biraz sinirli gibisin de. Hele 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 hele. Baba sen sinirli misin? Biraz iyi gibisin de.
Ya, ya! Bırak da böyle paşa paşa maçımı izleyeyim lan. Paşa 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 paşa. Sik Eksik etek.
Sağ. Sağ. Sen benim sevgilim Umur'u nasıl döversin ha?
Ha? Bana bak kaynanacığım. O senin sevgilinse benim patronum, tamam mı? Döverim de sikerim de ha? Oh!
O kadar da demedik canım.
Hah, geldi galiba. Aa.
Baba?
Sas. Sadıkçığım. Hadi kalk hayatım, toplantıya geç kalacaksın.
Kalkmayacağım diyorum ya.
Aa, sen iyi misin Sadık?
İyiyim Betüş, iyiyim.
Peki tamam Sadıkçığım, kızma.
Bana bak, konuş.
Sadık ben kahvaltıya iniyorum. Eğer sen de kahvaltıya inersen orada görüşürüz. Şey, biliyorsun erken çıkacağım.
Yahu ne yaparsan yap, hadi yallah.
Sadıkçığım biz geldik. Ah, hayatım, sen bugün gerçekten Sadık Bey'i dövdün mü?
Dövdüm, ne olacak? Bir daha bir şey yapardı gene döverdim. <laughs> Değil mi? De aa, aa, aa. Şş, bana bak. Semez.
Sen iyi misin?
Siz Betüş'ün arkadaşı Şimiş hanımefendi olmalısınız değil mi? <laughs> Ben Sadık, memnun oldum.
Ben olmadım. Pislik.
Puh da var, puh da var. Puh, puh da var. Yeter be! Allah Allah! Der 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 der. Ne yapacaksın? Git çamaşır mı temizleyeceksin? Bulaşık mı temizleyeceksin? Yerimi temizleyeceksin? Ne halt edeceksen? Öpü! Sik sik ötek! Kapı çalıyor, ne oyalanıyorsun orada?
Şimdi bakıyorum.
Bak, bak hala cevap veriyor. Kapıyı aç hadi!
Sağ!
Kapıyı aç! Kap, kapıyı aç! Kapıyı aç!
Hoş geldiniz Sadık Bey.
Lan şuna bak, sen, sen kim oluyorsun? Yoksa anan gibi bu herifle senin bir ilişkin mi var ha?
Alışılmadık bir lezzet.
Aa! Benim gibi bir kadın onu bırakan kadınların arkasından ağlamaz, tamam mı? Sana uh, asıl ben seni kovuyorum ulan!
Bana yalan söylediniz. Beğenmediğiniz halde beğendik dediniz.
Yalan çok ağır bir kelime. Yalan desek daha doğru olur.
Çok sinirlendim. Size değil ama size.
Sas, sabah. Sustur şunu. Bir, bir saat sonra işe gideceğim. Uykumun içine etmesin.
Susturamam Sadık.
Öyle mi? Ben susturamazsan sen sustururum o zaman. Lan, lan bana bak! Bu sesi çekemem, anladın mı?
Ne yapıyorsun?
Bana bak sen! Bana bak sen! Bana bak sen! Karışma! Bana bak! Şımarık sus sen! Ne yaptım?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ver onu da. Bana bakın. İkiniz de kesinizi seseceksiniz, anlaşıldı mı?
Baba ne oluyor?
Sıtkı!
Baba iyi misin?
Sıtkı! <laughs> Bağırmam tabii. Ama bundan sonra babanız bağırır.
Eğer böyle bir baba olacaksan seni terk ediyorum.
Aa, öyle mi? Ne güzel. Dön işte kapı orası. Yallah. Karışma.
Ah!
Şuna bak. Pembe. Pembe. Ne işi var pembenin burada? Günaydın. Sana ne? Sadık. Günaydın. Ne bu sinir stres be? Efendim? Sana. Sana. Günaydın yani. Günaydın yani. Benimle doğru konuş. Kayınvalide bozuntusu. Hadi görelim.
Aldık.
Bu yediririm sana kaynana. Tamam mı? Gücüm bana yetmez. Hadi yürü.
Bittin sen Sadık. Bittin.
Yürü.
Bittin.
Puh, suratını s**.
Ne bakın? Ne bakın?
Çık dışarı. Çabuk.
Bunu da atın o zaman hocam. Bu da geçsin o zaman. Bu da bunu da atın o zaman. Elebaşı bu hocam.
Anda panda tunga, sabrada dunga, anguda darbas sas, go go.
Ne oldu yine anne?
Ay Betüş, şu anda kolumda bir maymun var.
Günaydın.
Birbirine öpücük gönderen maymunlar gibisiniz.
Maymun mu?
Çocuklar ona Betüş demeyeceksiniz, Betüş diyeceksiniz, anlaşıldı mı?
Bakar mısınız? Bir kola alabilir miyim? Bir kola, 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 kola.
Ben de çikolata soslu bir çikolata istiyorum.
Bir kola alabilir miyim?
Buyur kahveni.
Üstüme dökülüyordu. Biraz dikkat eder misin?
Tamam. Sana, sana
Bir daha buraya gelmeyiz, olur biter.
Sen kim oluyorsun da bana öyle parmağını sallıyorsun?
Say his name and...
Vay başıma gelenler, vay başıma gelenler ne hale gelmiş.
Temel Reis'in tanak yemiş hali gibiydi.
Sağ, sağ. Bir daha karşıma çıksın. Onun anasını
Mehmet Hocam, Nergis Soka konuştu bana.
Yeah, yes Nuri Daddy. Goodbye my daddy. Aman Allah'ım neler görüyorum. Aa! Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Aa!
Yüzündeki o şabaş gülümseme var ya beni şabaş ediyor.
Beni de.
Biliyorsun babam sert bir insan.
Firuze.
Yeter be! Allah Allah! Der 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 der. Eksik etek!
Keşke doğruyu söylesen Nermin.
Aa, Burak Bey!
Aleyküm selam.
Nerede?
Ay çok hoş olmuş kaba erkek.
Biliyor musunuz? Firuze'den, hatta Firuze'den, hatta Firuze'den nefret ediyorum. Sağ, ne oldu? Niye benimle konuşmuyorsun? Söz veriyorum bir daha asla tekrarlanmayacak. Yüzündeki o şapşal gülümseme var ya beni hasta ediyor.
Ee, Şüküş Hanım. Ay benim kocam sizin peri olduğunuza inanıyor ya.
Saz yeniden birine aşık olacak. Kırmızı Suzan'ın sus, siyahta Sadık sağ.
Peki burada mor var. Mor ne anlama geliyor? Sas.
Ve iyi bir çocuk olursanız, belki şey iyi bir çocuk olursanız, belki şey iyi bir çocuk olursanız, belki şey iyi bir çocuk olursanız.
Ya hayatım ne bileyim yani o Avni Bey böyle biraz böyle bir bir adam yani eksik akıllı, ya akıllı bir, bir acayip bir adam. Öyle alımlı, öyle güzel, öyle tatlı bir kadın.
Bak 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 bak.
Yapma lütfen yani.
Yalan mı? Oğlum sen, sen, sen iyi misin?
İyiyim.
Zıkkımın kökünü ye.
Günaydın Firuze.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Günaydın Suzan Hanım.
Günaydın Sadık Bey. Sohbet ederiz.
Çok iyi olur.
Avni Bey nerede?
Onu boşayacağım.
Çok iyi olur.
Yanımda getirmedim.
Çok hoş. Firuze sen bu arada bize iki tane çok hoş yap. Bol süslü olsun.
Kahvenizi ofiste içersiniz.
İşini yapma. Yorum yap Firuze.
Ah.
Bir sıcaklık hissettin mi?
Birbirinize nasıl bakıyorsunuz öyle?
Bu arada kalk öğleden sonra beni ara. E, seninle bir yemeğe çıkar sonra s**şiriz özel olarak. Sağ öğreniyorsun ha.
Keşke benim kocam da sizinki gibi sağ olsaydı dediğinde anlamalıydım. Meğer annem haklıymış. Sadık da tıpkı annem gibiymiş.
Biz buraya nasıl geldik?
Sizin buraya nasıl geldiğiniz değil, sizin buraya nasıl geldiğiniz önemli. Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım.